Bakıyorsun ki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi yarımdan.
Yeri belli amına koyayım, kaçmıyor bir yere. Niye bakıyorsun amına koyayım?
Ulan orospu.
Sana diyor sen.
İkinci sınav dersim. Hayatımda araba kullanmadım, bilmiyorum da. Bakıyorum. Bilmiyorum çünkü.
Sen kalacaksın o zaman.
Büyük ihtimalle.
Sercan seni arabamla arabamı almayacağım ya, alırsam arabaya.
Kanka pardon.
Şey diyeceğim, vitesi atamıyorum kanka, niye biniyorum bu arabaya diyeceğim.
Ben seni için atarım deyip yanına oturacağım.
Daha dikkatli
Ağzına dağılır iki çanta.
Oğlum bir şey diyeceğim. Vites yok yere lazım arabada.
Evet. Neyse heyecanlandırmayalım.
Bu arada gerçek sınav değil değil mi?
Gerçek sınav oğlum, çocuk kalıyor kalıyor.
Prova yazıyor oğlum. Sol altta yazıyor.
Ya prova yazıyor da ka- kalıyor ama çocuk yani.
Kutudan atılma sınavı bu.
Yok, içerik çıksın diye bilerek kaldı bence.
Son anda duvara vuruyor kalsın diye.
<laughs> Ağaca çarptı.
Araba kullandın mı?
Çocuk altına sıçıyor harbiden, bunlar prova diyor ya. Bence onu yanlış yazdılar, net net değil.
Soru sordu, çocuk cevap vermedi ha.
Niye?
Vermeyebilir. Vermeyebilir. Vermek zorunda değil.
Ya her sorunun cevabını veriyorsunuz mu?
Bu kadar da tryhard olmaz kanka, bu ne amına koyayım? Alt taraf direksiyon çeviriyor.
Bu kadar da tryhard Eleniyor amına koyayım.
Sercan senin ehliyetin var mı?
Yok kanka.
<laughs> Cevap.
Mal amına koyayım.
Aa bırak, çık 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 çık, otur. Kaldın.
Ne oldu kanka? Neyi yanlış yaptı kanka?
Arkaya geç.
Bitti bitti bitti.
Bitti.
Ben nerede hata yapacak onu merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum ne olacak harbiden.
Yani sinyalde kalacak.
Çok- Ayrı bir ayrı bir gerginlik var amına koyayım.
Evet kanka yemin ederim.
Sağ sinyal verdi. iki attı. üçten ikiye düşürdü pardon.
Egamane.
Ben de ezberliyorum ama o yüzden üçte iki falan diyorum chat. Mal bellemeyin yani adamı. Beni yani pardon. Aa hocam bırak ya. Geç, geçir direkt çocuğu ya. O ses ne ya?
Buyurun hocam.
Oho.
Kabul edilemez.
Dubai'ye vuruyor bence bu.
Yok, yok.
Evet. Hı, aynen aynen. Biz burada iniyoruz. Tamam bir saniye. Burada iniyoruz. Tamam.
Ben L park falan öğrenmedim daha. Yo bugün öğretti lan gerçi.
Evet hazırsan parkını yap bakalım.
Olay L park zaten kanka.
Ederim ben kolay ya. Ben park etmeyi çözdüm.
Be- Paralel park. L park değil de önemli olan paralel.
Paraleli de çözdüm.
Mutlu artık.
Paralel park. Özaydın sürücü kursu. Tamam kardeşim. Videoda çok garip bir gerginlik var.
Bu iki duvar arası çok büyük mü yoksa?
Tamam mı? Tamam.
Uzun mu pardon?
Tamam, çıkabilirsin.
Kanka şöyle.
Yo iyi ya.
Evet, rahat Mesela.
Tamam
Evet iyiydi ya.
Uzunluk değil, e, parkın içerisinde sarı çizgiler var. Sarı çizgileri denk getirmeye çalışıyorsun ve içeride üç hakkın var hamle yapmak için. Anladın mı? O senin
Yani bir girdin, iki, üç yeterli üç.
Şurada
Aynen girdin geri geri. İleri gidebiliyorsun. Son bir kez yerini ayarlayabiliyorsun. Finish.
Oğlum sınava üç tane hoca mı giriyor amına koyayım?
Şimdi
Evet.
Bir buçuk araba alan varmış.
Eray iki komisyon üyesi, bir senin hocan, bir de sen işte.
Şuraya.
Allah Allah.
Kanka şeyi, E, direkt bedavadan ehliyet almasın kimse diye yaptılar.
Ha.
Tam komisyonu da para verelim. Kabul ederler ya belki.
Kanka torpil gitsin diye uğraşıyoruz.
Bu çocuk bence kalmayacak. Yalan bu video. Bu çocuk hiç kalacak gibi durmuyor yani, anladın mı?
Yazıyor mu bir yerde kaldı diyor ama.
Kaldı diyor.
Ha.
İşte yazıyor. Tek hata yaptı ve kaldı.
Tek hata yaptı ve kaldı diyor.
Hatayı merak ettim ben. Hocanın keline vuruyor sana.
Sinyal vermiyor. Sinyal vermiyor. Sinyal vermiyor. Sinyal... Aa.
Merak ettim ama neyi yanlış?
<laughs> Bitti. İn arabadan.
Bitti. Direksiyon çarp. Bitti.
Burada dörtlü mü yakacak, sinyal mi verecek sağ yine? Sağ sinyal veriyor değil mi? Bazıları dörtlü diyor amına koyayım.
Silecekleri çalıştıracak.
Dur bakalım.
Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım.
Hoca niye sevindi bu kadar?
Evet,
Öğrencisi kalmadı işte.
Başarılı amına koyayım.
Öğrencisi başarılı olunca hocaya puan geliyor mu ki?
Evet.
Bu arada tek elle sürüyor, helal olsun yani, tecrübeli amına koyayım.
Ben de tek elle sürüyorum. Tek elle daha
Sen tecrübeli
Tekerle yasak yasak süremiyorsun dedi.
Tamam burada durun.
Dur.
Vites atıyor o yüzden şu an tek elle.
Bizi unutuyor ya.
Adam tek elle Vites nasıl atsın amına?
yirmi beş metre. Geri manevra bölgemiz var. Oraya gidelim. Öndeki araç muhtemelen en öndekine gidecek. Biz şuradakini de yapalım.
İzlerken kaldım amına koyayım.
Çöp tenekesi.
Eray en çok zorlandığı ne senin?
Kanka bence parklar zor ya.
En parklar, Diğerleri çok kolay.
Ben neden sonra yokuş.
Yokuş çok basit.
Yokuş zor geliyor.
Yo- ben yokuşu direkt çözdüm bu arada. Yokuş çok basit.
Sen bu arada debriyajı anlamışsın, o yüzden kolay yapıyorsun.
Ha, aynen.
Hocam.
Ben debriyajı anlayamamıştım.
Hocam arkadaş Sağ
Hala anlamıyorum.
Dur.
sinyalini vermedi. yirmi beş metrede dururken e, maalesef sınavın sonlanıyor. E, çünkü sinyal vermedi. Yani
Oğlum bir sinyalden kalınıyor mu?
Evet.
Evet. Sinyal, aynalar, ehliyet kemeri, e, lastikler.
başta da söylemiştim.
Başka ne bırakıyordu lan?
Oğlum çok üzücü, ananı sikeyim, ben böyle beni böyle bırakmasınlar lan.
Bir de sonuna geldi ya.
Bize hata.
Kalırsın.
Kanka sinyalden seni indirmeye çalıştılar ya Eray.
Direkt kalma sebebi. Dururken sinyal vermek zorundaydım.
Sinyalden seni
E, maalesef sinyalini vermedim.
Eyvallah.
İyi dedin abi.
Yani sınav şu anda başarısız.
Değişelim.
Hemen değişelim hocam. Bir dahaki sefer artık, tamam mı?
Beni de böyle gönderecekler mi amına?
Evet.
Ama prova ki bu.
Araç
Arkaya geçiyor
Prova başladığın yere
değil mi hocam?
böyle
Aynen.
geleceksin Eray.
Aynen. Artık bir dahakine halledersin, tamam mı? Sen iyisin, gayet iyisin. Güzel kullanıyorsun arabayı.
Motive ediyor
Sadece sinyallerine dikkat etmen gerekiyor.
Gayet iyisin, çok iyisin.
Oğlum bu
Sen bir on beş daha öde.
Ehliyet sınavı. Ehliyet ne ya? Ehliyet sınavı kalma kalma anı. Ben direksiyon sınavı kalma sürpriz son tek hata
Gerçek
Bak.
sınav tek hata diyor yine.
En baştaki baksana otuz metre kala diyor bak.
Porno var.
Hazırlıklarını yaptın mı? Erdem?
Evet, kemer tamam.
Niye bu video post gibi?
Komisyon üyeleri nerede?
Eski bu.
Tamamdır. Aracın çalıştı.
Yo,
Birkaç tane soru soracağım aracın içinden.
Aynalar tamam.
Güzel.
Oğlum tek başına sürüyor adam.
Oo.
Aa, çıktım.
Prova.
Erdem Uysal.
Çıktım. Gerçek sınavdan kalma anı. Hangi hatayı yaptı? Sınav sona erdi. beş yüz otuz iki bin izlenmiş. Oğlum burada ayrı bir makara var. Biz aslında böyle videolar mı çektik? Bunu izledik.
Şu aşağıdaki. Aa, onu izledin değil mi sen?
Bunu- İzledik. Ev ayarak hoş geldin canım.
Suratındaki piç gülüşü hala aklımda.
yüzde yüz full kesin gerçek sınav on yedi on iki iki bin yirmi üç. Bu büyük ihtimal geçmiş.
Sen de vlog çeksene kal ama bilerek.
Ateşi bizim olan yere bakayım mı?
Şimdi ne görüyorsun e, panoda?
Motor, benzin,
Evet.
Motor.
Motor, benzin.
Orada devir saati galiba.
devir saat,
Devir saati o mu?
Bu.
Evet, orası ne gösteriyor? Hızı gösteriyor.
Kilometre.
Freni gösterebilir misin?
Ayak freni bu.
Evet.
El freni,
Kanka
Debriyaj.
Ayak freni.
debriyaj bu.
Evet, gazı gösteriyorsun. Sinyal nereden veriyoruz?
Buradan.
Silecekleri çalıştırabiliyor muyuz?
Evet.
Evet, aynen oradan. Tamam. Şimdi silecekleri normal al. Tamam. Evet, kaç vites aracımız?
Beş ileri bir kere altı.
Evet. Hazır hissettiğinde bizi bir gezdir. Sakin bir şekilde.
Emir'cim çok teşekkür ederim.
Evet, Uzak çekim yapıyoruz.
Eyvallah aboneliğin için.
Çok bir ha- sakin olarak. Evet.
Hı, arabayı önce çalıştıralım da ondan sonra.
Evet tamam hocam.
Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir torpil olamaz ya.
Lan bir şey söyleyeceğim, bu otomatik mi?
Hayır.
Hayır, beş
Beşleri bir geri dedi abi. Nasıl?
He pardon pardon. Tamam en çok sen biliyorsun hızlıca amına.
Sinyalini unutursan yanar.
Daha dersin başlamadı.
Adam debriyajı gösterdi.
Evet.
Oğlum otomatiklerinde vites olmuyor mu ama?
Ne oluyor amına koyayım?
Hiç böyle yapmıyordum hocam.
Bir
Radyoyu göster.
Ama arabayı bir durdur ama.
Araba geri gidiyor. Heh.
Hoca airbagleri göster dedi.
Şimdi çalıştır arabayı. Start de. Evet.
At abla bire.
Sinyalini verdin. Evet.
Abla
Haydi bir kalkış yapalım.
Alkış.
Evet.
Bağırıyor abla.
Niye kalkamıyorum ben ya?
El freni ne durumda?
El freni inik hocam.
İnik
ee, yani e, buradan kalkış yapamadık ya. Nasıl olacak?
En güzel kalkışı burada yapıyordum değil mi hocam?
evet, Evet. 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 Maalesef. Maalesef. Maalesef.
Bitti.
Bitti. Ee, yani.
Niye böyle oldu ya? Ta biz nerelere gidecektik? Arabayı park edecektik.
Freni bırakmayı unuttuk.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Büyük cinsiyetçilik var ya. Eray, ben Eray bak ben kaldım sınavda, bana dediler ki <laughs> el frenini kökleyen adam in amına koyayım.
Ben bu yüzden ya.
<laughs> Oğlum harbiden ya.
Ya hocam ben nerelere git nerelere gidecektik ya biz? Nerelere ya? Nerelere ya?
Hep kalkardım. Hep buradan kalkardım.
Hep, hep, hep buradan kalkardım. Kalkışları burada yapardım ya.
Abi bir şey söyleyeceğim ya. Ben gerildim ha. Niye böyle oldu bende? otuz metre kalaydı aslında. Hangisi o?
En üstteki.
Şu mu?
Evet.
Ha bu abla mı yine?
Heh, yine.
Ablam şehir içi kaçta gidiyor amına koyayım?
Daha ikinci vites lan.
Sağa geç.
Araba.
Papyron hoş geldin canım.
Ablanın direksiyon
Hocam siz sınavda anlaşamıyorsunuz, biz derste ne yapalım? Sıfırdan. Düşünsene.
Sonunda mı oluyor?
Evet, sonunda.
Irak yok. Yok.
Türkiye var diyorsun. Vay be.
Oo, direksiyonu
Burada ev almışsın.
Tam bir milliyetçi çıktı ya. Türk milliyetçisi. Tam bir Türk milliyetçisi. Helal olsun.
Direksiyon.
Kadın, kadın Türkçe bilmiyor bak, bu alır sen alamazsın.
Peki Türkiye'de ehliyet ucuz.
Kanka.
Ucuz mu?
Bilmez Evet,
Bil- Para ucuz ehliyet burada.
Evet.
Bilezik.
Bara bank ziraat meydan.
Ha yok.
Ben ya ziraat diyor.
Bankayı hesabını sormadım. Ehliyet kurs pahalı mı? Ucuzdur ya.
Para ziraat ben.
Ucuzdur ya.
Sağ bir de soy isim. Surname.
Dur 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 stop.
Stop stop.
Kırmızı lamba. Bak.
Aha.
Abo.
Yat lan aşağı.
No.
No.
Amına ke. Amına ke.
Ama kadın da muhabbet aldılar. Ziraat.
Harbi kadın ziraat ziraat falan diyorlar kadına.
ziraat,
Tam olarak, tam olarak bu yüzden muhabbet ediyorlar. Anladın mı? Kal diye.
Ben ben var ya hayatta cevap vermem. Gram umurumda değil. Benim için önemli olan sınavı geçmek değil mi?
Vermeyebilirsin evet.
Kanka sen, o, sen öğretmenle girsen bok muhabbet etmezsin.
Evet bu kadar basit.
Sen çok konuşuyor oğlum.
Neyse arkadaşlar. Ben ee, video izlemek de istemiyorum.
Bitti.
Eee. Amına ke.
Ama kadın da muhabbet aldılar. Ziraat ziraat,
Harbi kadın ziraat ziraat falan diyorlar kadına.
Tam olarak, tam olarak bu yüzden muhabbet ediyorlar. Anladın mı? Kal diye.
Ben ben var ya hayatta cevap vermem. Gram umurumda değil. Benim için önemli olan sınavı geçmek değil mi?
Vermeyebilirsin evet.
Kanka sen, o, sen öğretmenle girsen bok muhabbet etmezsin.
Evet bu kadar basit.
Sen çok konuşuyor oğlum.
Neyse arkadaşlar. Ben ee, video izlemek de istemiyorum.
Bitti.
<laughs>